YouTube adı ne?
Ama kanka yazıyorum ben sana. Kanka Pakranya zaten ilk ben çıkarım.
Tamam. Tamam kanka dur. YouTube adı ne? Ama bir tane çocuk var Arda diye.
Evet.
Başka yok la.
Nasıl lan? Bir dakika.
Bak la.
Oğlum sen yanlış mı yazdın?
Sen
Bak özelden yazıyorum.
Zula.
Bak bu. Kopyala. otuz üç abone.
Ne gördüm kanka. Tamam.
Kanka seni moderatör yapayım mı? Bir çete bir şey yaz bakayım. İsmail Emre Aygün hoş geldin. Klan alım yapıyoruz.
Kanka o benim zaten İsmail Emre.
Puh oğlum. <laughs> Aga be. Ağlayacağım mı? <laughs> Bir çete bir şey yaz bakayım. Tamam seni bir şey yapayım.
Moderatör yap kanka.
Moderatör ekle. Aynen. Aha, oh, dur oğlum dur dur. Kanka sen adam gelirse ilgilen tamam mı?
Tamam. Ha biri geldi.
Kim geldi? Kim geldiyse hoş geldi. Şu an ekran gitti değil mi?
Nerede kanka?
YouTube'dan bir izlesene, ekran gitti mi?
Yo hala duruyor. Ne ekranı la?
Ekranı kapattım da bir deniyorum.
Şimdi gitti kanka.
Tamam aç. Yayın gecik gecikmesi var ya.
Şimdi gel.
Yayın geç geliyor.
Aynen kanka.
Kaç saniye mesela?
Kanka bir yirmi otuz saniye geç geliyor.
yirmi otuz saniye.
Aynen.
What?
otuz yoktur da bir on, on altı, on yedi vardır.
Kanka o zaman chat'teki mesajları sen söylersin bana. Hatta sen cevapla.
Ne kanka?
Senin sesin gidiyor değil mi videoya?
Ehe gidiyor.
Bir dakika, kim geldi? Kanka daha yeni biri izliyordu.
Aynen kanka da çıkmış. Moderatör yaptın mı beni?
Yaptım yaptım.
Ne oluyor şimdi kanka? Moderatör? Ne işe yarıyor ben?
Kanka mesela işte sana küfür falan edemezler zaten, direkt banlayabiliyorsun istediğin kişiyi. Kanka sen niye yayından çıktın?
Ee, kanka yayına bende kimse yok gözüküyor şu anda.
Tamam kanka sen yine de izle, belki bir şey biri gelir. Bana geç geliyor ya.
İzliyorum kanka ben.
Ya hayırsın. Oğlum harbiden bayağı bir geç geliyor.
Şu an, şu anda bir tek ben izliyorum. Ha biri geldi, hoş geldin.
Kim geldi acaba?
Birazdan rekabet gireceğiz kardeşim. Oyundaysan sen de girebilirsin. Chat'e yaz bir bir şeyler.
Puh, kimse yazmıyor.
Kanka biri geldi de.
Şimdi mi geldi?
Aynen.
O zaman şu ekranı şöyle kapatalım. Bir oyuna gireyim ben kanka, şu an ekran gitmesi lazım değil mi?
Şu an gitmedi kanka. Ha, çıktı odam.
Oğlum.
Sen şu an Discord'u açtın. Ben şimdi gitti. Yayını yarın öğlen açar bence kanka.
Kanka bir Twitch'e girelim mi? Bir Twitch'te yapalım mı?
Ne?
Twitch ya da DLive'de yapalım mı?
İlayda olur bak kanka.